Şanslı ne yapıyorsun? Saklanacak yer mi arıyorsun yine? Şanslı burada. Şanslı bir yere gidemez. Ne mi lan? Zıpır lan. <laughs> Şanslı köşe bucak şey arıyor. Oynayacak. Saklanacak yer arıyor. Hadi. Çık halının üstüne, orada oyna. Mama yedi şimdi. Yalanıp duruyor. Kablolarımla oynama. Kablolarımla oynama. Şanslı. Gel. Hala yalanıyor. Gel. Gel. Hadi gel. <laughs> Sen boncuk değil ki. Boncuk hemen atlıyor. Güzel miydi mama? Mama yedi, temizleniyor şimdi. Bunlar farklı bir canlı ya. Bunlar yani bunlar kadar temiz bir hayvan daha yoktur herhalde. Bilmiyorum, ben hatırlamıyorum yani. İnsanoğlu bile bazen kendi temizliğine dikkat etmiyor. Bu, bu kadar dikkat etmiyor yani. Aferin sana.